Selamlar herkese. Bugün çok pratik, nefis bir yemek tarifiyle geldim. Yapımına geçelim. Tavuk etlerinin üzerine baharatlarını, sıvı yağını ekledim ve güzelce harmanladım. Ben bu arada tavuk bacak kullandım. Bacak etinden yani. İsterseniz göğüs etinden de yapabilirsiniz. Tavayı kızdırdım. Birazcık da yağ ekledikten sonra tavuklarımı içine aktardım. Tavuklarımı böyle güzelce kızarttım, soteledim. Üzerine soğanını, kırmızı biberini böyle şeritler şeklinde doğrayıp içine aktardım. Bunları da güzelce kavurduktan sonra ben folkornlu wrap ekmeği kullandım. İsterseniz normalden ya da yufkadan da yapabilirsiniz. Üzerine kaşar peynirini ve sotelemiş olduğum tavukları ekledim. Üzerine kaşar peyniri tekrardan koydum ve böyle kapattım. Aynı tavanın içerisinde ya da sandviç makinesinde de yapabilirsiniz. Böyle güzelce kızarttım ve yemeğimiz servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli oldu. Çok da pratik oldu açıkçası. Canınız çektiğinde bile hemen yapıp yiyebilirsiniz. Kolay gelsin.